Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben B'ye gideceğim.
Kameram oradaydı. Alışamadım buraya çektiğime. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün tekrardan Valorant oynuyorum. Valorant'ta Raze karakterini oynayacağım. Ama burada asıl Raze zaten kanalda birçok videom var. Burada asıl kilit nokta Raze oynamam değil de asıl kilit nokta şu an e, bir sıfır sekiz yamasının gelmiş olması. Yamada ne gibi değişiklikler oldu derseniz Vandal'ın vuruş gücü kırka çıktı. otuz altı vuruyordu eskiden bildiğiniz üzere. Şimdi şeye çıktı. kırka çıktı. Atış hızını da saniyede bir mermi olacak tarzda daha çok arttırdılar. Yani dokuz virgül on beş küsürlerden.
Reis oradan çık kardeşim, orası benim yerim. Git A'ya git bak, A'da tek kişi var, biliyor musun?
Kardeşim bir sus bir sus dur bir dur ya. Aa gelmişim artık da oyun başlamış. Geldik geldik geldik.
Bomba dostum yolda.
Fayda.
Söndü.
Takım çok kötü geldi ya. Alışmışım hala, kameram yanımdaymış gibi onu oynuyorum. Ee, bir sıfır sekiz yamasında en önemli değişiklik bence Vandal ama genel olarak da Sage nerf yedi arkadaşlar.
Çatırdatalım.
Onu aa. Burada bir ses duyuyorum.
Çanta yolda. Omunları indi.
Biri düştü. Ananın nikahı. Reyna yüz on, Reyna yüz on, Reyna yüz on. Bir anlatamadım yamayı. Şimdi anlatabilirim arkadaşlar rahatlıkla öldüğümüze göre. Şimdi şöyle bir değişiklikler oldu genel itibariyle. Breach'e çok iyi bir buff geldi. E, kullanılmayan bir içeride. Metada değildi yani çok aktif değildi. Breach'e çok iyi bir buff geldi. Sage'e aşırı iyi bir nerf geldi. Yani şöyle duvarı hemen kurarsanız duvar hemen yok olabiliyor sıkarsanız. Hasarı ilk bir iki saniye üç saniyede çok düşük. Ee, Sage'in o yönde duvarı çok zayıfladı. İyileştirme etkisi eskiden yüzlüyordu. yüz mü? yüz de evet, eskiden yüze kadar çıkartıyordu sanırım. Şimdi altmışa düşürdüler onu. beş saniye içerisinde.
Mid'de spike attı galiba.
Genel olarak da e, Vandal'ın buff'ı çok iyi oldu. Ve genel olarak benim oynadığım char'lara çok iyi bir nerf ya da buff gelmedi.
Site'da var biri.
Vandal'ın buff'ı çok iyi oldu. Atış hızı Phantom'la hemen
Sarmal bomba çıktı.
Son otuz saniye.
hemen aynı oldu. <laughs> Adam ne yaptı ya öyle?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak olmadı şu an. Gördünüz mü? Az önce bir parlama geldi, sonra bir daha bir parlama geldi.
Spike yerleştirildi.
Genel itibariyle yeni güncellemeler böyle pompalılarda ufak bir değişiklik var. O çok önemli bir değişiklik değil.
Bir düşman kaldı.
Genel itibariyle bir sıfır sekizde oyun biraz daha dengeli olmuş. Sage'in eski güçlülüğü kalmamış. Yavaşlatma alanı küçülmüş mesela. O attığında bütün yere bütün yere aktif olan o şeyi kalmamış eskisi gibi. Ben ne yapayım abi, bir kişi vurdum, bir de asistim var. bir sıfır sekiz yamasını beğendim. Vandal çünkü benim en sevdiğim silahlardan. Atış hızı çok yükselmiş. Yani eskiye göre güzel olmuş. Çok güçlenmiş şu an bana göre. Bayağı hoş olmuş.
Benim kopya iptal.
Bir düşman. Spike yerleştirildi.
Çok iyi, çok iyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramadım lan. Adam vurdu ama. <laughs> İyi oldu. Eğimimiz gördünüz mü? Mermiler böyle hep kafasının ucuna, kafasının onuna gitti. Aman tanrım dedim. Genel itibariyle uzun zamandır şey atmıyordum.
Kodlarını çözmeye başladık.
Ya, gameplay videosu, oyun oynama videosu falan. Öğretici videolara biraz ağırlık verdim. Yaz okulum vardı. Yaz okulum da bitti bu arada. Çok rahat şu an, patır patır. Bu arada Babuş ile Oyna kanalımı herkese bekliyorum size. Babuş ile Oyna kanalına. O kanalda şu an patır kütür videolar gelecek arkadaşlar çok yakın zamanda. Birden fazla single player modlu oyunlar, böyle Rockstar Games'in güzel oyunları falan var. O oyunlardan birkaçını oynayacağız. Aynı zamanda Minecraft falan vardı.
Çekilin yolumdan.
Buraya arabayı da salladık mı görürüz şimdi. Hay senin ben atacağım. Onu da vurdum ya. Az vurdum ama onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şaka mı bu? Şaka mı bu? Şu anda yeni mekanıma geçtim arkadaşlar. Şu an eski arkamdan anlamışsınızdır zaten. Eski mekanımda değilim. Yeni mekana geçtim. Burası bayağı bir hoş oldu. Gece de zaten yakında yayınlara başlarsam gece de zaten çok güzel oldu. Böyle led falan döşedim buralara. Ambiyans ortamı çok güzel oldu buranın. Umarım güzel bir yer oldu. Yayına başlamayı ümit ediyorum yakında da. Bir altyapı çalışması var. Biterse yayınlara başlayacağız direkt. Onu bekliyoruz şu an. Burada temiz. Ananı, aa, oraya pusulur mu ya? Çok korktum. Allah'ım. Ay. Ha, ultiyi açarsa oynar bu arada.
Son otuz saniye.
Geri sayım başladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oynar mı emin değilim.
Spike yerleştirildi.
Aa, oynadı. Oynadı. <laughs> Ama neyle oynadı bilmiyorum. <laughs>
Bomba dostum yolda. Eylem çanta yok. Ultim hazır değil. Çatırdattım.
Ay siktir lan, görmedim onu. Windows altı bir.
Ah gitti taret. Değişken.
Ay. Killjoy'un biraz eğimi. Kötü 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 kötü. Beni mi kaldırdın ya?
Görevin daha bitmedi.
Agam silahım yok ki benim.
Ne kaçırdım?
Sen beni kaldırdın da neyse şunu alalım.
Bir düşman kaldı.
Çaktım.
Güzel. Güzel oynadım. İki headshot. Yok, güzel gitti orada. Takımın orantılı killleri var. Öyle bu el şey yazamayacağım gibi başta ya. otuz kill vurdum, kırk kill vurdum falan vurdum. Bunlar olmayacak gibi biraz. Bakalım. Allah büyük. Çok güzel attım o bombayı burada.
Güm.
Bir, da, bir daha vardı burada. Bu tek değil ya. Ama nasıl bir Allah aşkına. Oha! Nereden geldi o? Ne? Abi o adamın imkansız, ben A'daydım ya. Nasıl geçti o A'nın içine ya? Allah aşkına. Bak ben Heaven'dan pikledim.
Dolduruyorum.
Rushladım. Adamı vurdum. Ya şurada bekledi ben rushlarken. Emin değilim. Garip, yemin ediyorum garip yani. Adam değişik oyun oynuyor. Ya Raze oynuyorum. Git Omen oyna o zaman. Garip vallahi garip. Ya böyle oyuncular aim'i sıfır olup arkalayıp adam vuran oyuncular cidden beni hayattan soğutuyor. Sevmiyorum öyle oyuncuları. Bak yine şuraya bombalayayım. Ha gördüm.
Bomba dostum yolda. Hadi bakayım.
Bak hala burada bekliyor. Salağa bak.
Ananın abi window ışınlanmış window'da. Adamın sıfır kill'i varmış. Bu el dört kill almış. <laughs> Şaka gibi ya. Killjoy'a da bu arada e, Yamada geçen çok iyi bir nerf geldi. Yani nerf'ten ziyade eskiden bombası yerde böyle küçücük gözüküyordu, top gibi.
Orada.
Şimdi o kocaman oldu, artık daha belirgin. Sesi falan çıkıyor en azından. Uyarıcı bir ses var. Abi şaka mı bu ya? Eğim koymuş. Or. Omen bizi markalıyor ya. Omen da tam bir push. Abi Omen karakteri öyle ama öğretici içerik videomda da söylemiştim zaten. Char tamamen, e, Char tamamen bir arkalama çarı ya. Gidiyorsunuz sessizce adamların arkasına. C ile sessizce adamların arkasına. Tamamen o yani. Tamamen sessizlik üzerine oyunu. O ipni bu sefer şuraya bombalayacağım.
Ne yapsın oğlum, herkese silah var.
Bu sefer direkt bombalayacağım burayı ya.
Bomba dostum yolda. Eğlenmeye çanta ultim hazır değil. Çanta.
Ya ananı gö... Flash attı üstüme. Koşuyor be.
Kafasında sektirdim ben onu ama ya. Şaka mısın?
Ciao.
Bomba kafasında sekti şurada ya.
Bir tane site
Bir düşman kaldı.
Kafadan.
olabilir. Bir tane site olabilir bak.
Adamın kafada sekti o bomba ya. Abi böyle bir şeyde mesela şey olması lazım. Adama değdi ya, yere temas etmiş gibi direkt patlayacak mesela. Hani Raze'e bu biraz buff gibi değil de adama vuruyor abi, sekiyor, düşmesini bekliyorsun bombanın. Öyle biraz dengesizlik var yani.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Ne oldu lan? Silahın yok muydu senin?
Ya o biraz garip, düzelebilir yani.
Vereyim oynayacaksan al.
Bomba baksana ağızlarına gitmiş şey bombası.
Teçhizat lazım.
Kafasında patladı çünkü adamın. O biraz daha düzelir ya. Adama değdi ya, direkt patlayacak abi. Mesela Brimstone'un Q'su da seke seke gidiyor. Ya şu köşeye atacaksın ya. Buraya bir atıyorsun. Şuraya çarpıyor, buraya çarpıyor, oraya çarpıyor falan. Saçmalıklar var biraz. Ama yadırgamıyorum. Daha oyun yeni çıktı. Düzelecek. İnanıyorum Your Team başaracak bu işi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bak burada pusuyor yine biri bak. Ananı avradını ya. <laughs> İpin altındaymış.
Yakıştırın.
Ya abi böyle bir şey olamaz ya. Adam altında pusmuş. İpin altında. İpin ipin. Ha, orada ben oraya bakardım normalde de. Şimdi Reyna geçen abi orada şeyde pusturdu ya. Oraya bakıyordum. Allah'ım ya. Yemin ediyorum şaşırtıcı ya. Çok iyi zekaları var karşı takımın.
Bomba dostum yolda.
Bu sefer A olur.
Oy, A oynalı. Aha birini vurdum lan ben orada.
Gözcü yer.
Dostlarımı yok.
Orada pikleyip birini vurmam var ya. Yemin ediyorum efsaneydi ya.
Taraf değiştiriliyor.
Değil.
Geçerken şu arkaya dikkat edin.
Orada.
Omen ışınlanabilir şu arkaya.
Orada.
Ben onu taktik videomda çünkü çekmiştim onu. Oraya ışınlanabilip adamlar seni fark etmiyor. Birini öldürüyorsun sonra tekrar karşı ışınlanıyorsun.
Titreyin.
Adamlar oraya bakıyor falan filan, aptallaşıyor.
Kaçın.
Yapmamış.
Bomba dostum yolda.
Ay.
Omen'ları indi.
Kankam bir can alabilirim.
Senin için.
Seri kurun kanka.
Düşman görüldü.
Vurdum.
Düşman Spike yerinde.
Aha otuz vurdum ya. Ya ilk eli kazanmak çok avantajlı oluyor. Tamam. Sebebi zaten adamlar yarım şu an silah çekse de yarım armorla çekecek.
Bu işler bizden sorulur.
Biz tam armorla çekiyoruz.
Herkes akıllı olsun.
Az da eğiminiz iyiyse ikinci elde zaten ilk eli kazanırsanız hediye olarak geliyormuş. Öyle de Riot. <laughs>
Birisi olan var mı? Bileceğim.
Bak mesela oyun başı Sage beni bir triggerladı. Yani e, moral düşürücü bir hareket yaptı. Direkt muteledim abi adam. Şu an kafa rahat oyun oynuyorum.
Bu senin için kardeşim.
Orada.
Kafa rahat oyun oynuyorum şu an ya. Devam böyle.
Tut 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 tut.
Düşman görüldü.
Biri gitti. Farkımız düştü.
Ya bana geldi bomba attı ya.
Bak yine kafasına çarptı adamın bomba.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Canım yok, koruyun.
Burada burada burada. Bana da böyle yapmışlar. Biz de böyle yapak mı? <laughs> Bir şey anlatıyordum sabah. Ha evet, Phoenix oynuyordum.
Spike burada.
Breach diye bir karaktersiz bir piç vardı bizim takımda. Yani tam anlamıyla öyle çünkü. Başka türlü tarif edemem o adamı. Abi adamı mesela şöyle düşünün. Tamam mı? Adamın burada olduğunu biliyorsunuz.
Orada.
Phoenix'te
Sage mid'deydi değil mi ilk?
Çanta yolda.
Phoenix'te şey yaptım. Ee, kör attım şuraya, tamam mı? Q'yu ondan bastım az önce. Şuraya körledim. Adam kör. Beni göremiyor. Bir hit, elimde yine Spectre var. Bir hit gövde, bir hit H S attım. yüz on, yüz on falan vurdum. Adam sarsıntı attı.
Çekilin yolumdan.
Beni şok etti abi.
Omun A F K mı?
Düşman orada.
Bir sefer sektirsin yeter. Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi yüz kırk vurdum. Ya Reyna'nın da bu özelliği kötü arkadaşlar. yüz kırk vuruyorsun. Adam bir Q çekiyor, can fırlıyor ya. Ya arkadaşlar şimdi. Bak bu Raze eskiden çok iyiydi. Bu, bu patlayıcı çantalar yüz gold'tu. Tamam mı? Çok rahat böyle elde hemen bir tane ghost alıp bir ayak şey alıyordunuz. Araba. Hemen bir tane şey alıyordunuz. İki tane de patlayıcı bomba. Oh mis.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Düşmanı gördüm. Bomba dostum yolda.
Nasıl geçmedi ya? Şuraya geçecekti o. Ay ay.
Sağında kızı.
Ay ay ay.
Bir düşman kaldı.
Eller alev alev. Eller alev alev.
Bomba dostum yolda. Çok yavaşsın. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta. Ultim hazır değil. Çanta yolda. Ultim hazır.
Nasıl ölmez lan o?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa. Ya ben orada çok kötü oynadım. Ultiyi açtım. Q Q yapım amacım sahaya gitmekti. Baktım yukarıda bir Reyna şey attı. Kem göz attı. Dedim dön kem göze. Buraya dönerken ondan iki hit yedim falan filan. Yani değişik oldu orada. Oynayamadık. Ya, o bomba oraya kıracak.
Koru beni, kuruyor.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Ananı avradını. Aa! Adam ağzını sıçayım be. Çok kötü vurdu beni.
Hadi sıkalım dişimizi.
Son sayı.
Mid pick demeyeceğim ya. Sage oraya duvar çekiyor, çok engelliyor. Bombalar artık kırmıyor bunu.
Tamam dönelim taktik.
Spike ben. Senin için.
Av başladı.
Taret gitti.
Ananı aa site site. Abi bu niye ben bu kadar çok korktum ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yeni platformum, yeni e, mekanım falan. Yorumlarda belirtirseniz olmuş abi güzel olmuş. Eski yer daha iyiydi falan filan. Sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım videoda beğenip abone olursunuz. Artık bunları söylemiyorum. Yani hepinizin abone olduğunu farz ediyorum. Videoyu da öyle izlediğinizi farz ediyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.